NAVTEX konusu var. Bu konuda tabii yine komşumuz tarafından son derece istismar edilmekte. Efendim, ilk 3 ayda onlarca NAVTEX ilan edilmiş. Bunlardan sadece ikisi kullanılmış, diğerleri kullanılmamış. Bu tacizden başka bir şey değil arkadaşlarım. İyi komşuluk ilişkilerine son derece aykırı bir şey. Bunun biz muhataplarımız tarafından duyulmasını, bilinmesini, anlaşılmasını istiyoruz. Ne olursa olsun Kıbrıslı kardeşlerimizin hakkını yedirmeyeceğiz. Orada herhangi bir olup bittiye izin vermeyeceğiz. Bunu başından beri söylüyoruz. Siyasi çözümler bulmak yerine arazide efendim, gemilerle, uçaklarla bir yerlere varmaya çalışıyorlar. Bunların beyhude gayret olduğunu birçok kez söyledik. Bir daha söylüyoruz arkadaşlar. Bizim bu S-400'lerle alakalı siyasi faktörler var, ekonomik faktörler var, teknolojik faktörler var. Efendim, bütün bunların hepsini ortaya koyuyoruz. Uluslararası hukuk bakımından bazı faktörler var. Bunların hepsini değerlendirip arkadaşlarım yaptığımız planlarımız var. Bu planlar çerçevesinde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Tedarikte tabii herhangi bir tedarik sürecinde kontroller var, muayeneler var. Dolayısıyla biz kontrol ve muayenelerimizi yapmaya devam ediyoruz arkadaşlarım. F-35'ler konusunda alınan kararın, ortağı olduğumuz bu F-35'ler alınan kararın doğru olmadığını, makul mantıklı olmadığını, uluslararası hukuka uygun olmadığını, ekonomik kurallara, ticari kurallara uygun olmadığını da tekrar tekrar söyledik. Umuyorum dostlarımız, müttefiklerimiz bu yanlışlarından döneceklerdir.